Hak dostum diyerek başlamalı söze. Arif olan kimse almalı bu kıssamdan bir hisse. Huzuru hazirun, cemiyeti irfan, laindir, münafıktır, günahkardır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Söyledikçe sergüzeşti verir bezme letafet, dinle imdi bende acizden hoş bir hikayet. Vakit İstanbul'dur. 1914'ün ilk ayları. Hava buz gibi soğuk. Dışarıda rüzgar ıslık çalarcasına Nazif Paşa'nın kütüphanesinin tahta penceresini zorlamaktadır. Çünkü içeride bir av vardır. O av artık sahibine ulaşmak istemektedir. O gün olan olur. Nazif Paşa tanıdığı bir yaşlı bir kimseye, yaşlı bir hanımefendiye o kitabı vermek için yanına gider. Hanımefendiye kitabı uzatır. Bu kitabı götürüp Sahaflar Çarşısı'nda 30 liradan aşağıya satmamasını ederek verir. Hanımefendi kitabı güzel bir şekilde alır, saklar. Aradan 2-3 gün geçer. 2-3 gün geçtikten sonra hanımefendi Sahaflar Çarşısı'nın taş kapısından içeri girer ve sahafları tek tek dolaşmaya başlar. Bir sahafa ardından diğer sahafa devam eder ve sahaf Burhan Bey'in dükkanına girip selamün aleyküm aleyküm selam dedikten sonra elinde böyle bir değerli bir kitabın olduğunu, bu kitabı 30 liradan aşağıya satmak istemediğini söyleyerek Burhan Bey'e verir. Burhan Bey, tamam ben bu kitabı sizin için satarım. Lakin satamazsam gelir alırsınız. O günlerde Taş Mektep Sahaflar Çarşısı'nın taş kapısından yıpranmış pantolonu, eskimiş gömleği, üstünde ceketi, başında kırmızı fesi ve artık giderek beyazlayan sakallarıyla hayatının sonbaharında olan Ali Emiri Efendi girer. Ali Emiri adet olduğu üzere her birkaç güne bir Sahaflar Çarşısı'na gelir. Tek tek sahafları gezer. Bana göre bir şey var mı? Varsa almak isterim dermiş. Bütün sahafları tek tek gezdikten sonra Sahaf Burhan Bey'in de dükkanına gelmiş. Tahta kapıyı yavaşça açıp içeri girmiş. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Burhan Bey, var mı yeni bir kitabın bize göre? Burhan Bey masasının üstünde kağıtların altında kalmış deri kaplı kitabı Ali Emir'in eline vermiş. Ali Emiri kitabı eline alıp deri kapağını açtığında o kadar heyecanlanmış, o kadar heyecanlanmış. Sayfa numaraları yok, işte mürekkebi akmış, yazarı da Kaşgari midir nedir, ne yediği bilinmez, sarı çizmeli Mehmet Ağa diye kendince kitabın değerini düşürüp halbuki çok değerli olan kitabı ucuza almak için sözler söylemeye başlamış. Bu kitap için ne kadar istiyorsun? Burhan Bey Ali Emiri'ye dönüp, Ali Emiri seni severim. İlmiye encümenlerine götürdüm, 10 lira verdiler. Fakat bunu bana getiren hanımefendi 30 liradan aşağıya bu kitabı satmamı istemez. Eğer 30 liran varsa ver, yoksa beni uğraştırma. Ali Emiri elindeki kitabın değerinin farkındadır ama cebinde de 15 liradan fazla para yoktur. Dışarı çıkıp bıraksa o kitabı, bundan sonraki gelecek müşteriye o kitabı Burhan Bey satabilir. Böyle de bir korku var içinde. Tamam der. Hanımefendiye de yardım etmek için içine girdiyse bizim bu kitabı muhakkak almamız gerekir 30 liraya. Rivayet olunur ki Ali Emiri Burhan Bey'den dükkanın anahtarını istemiştir. Ver bakalım anahtarını Burhan Bey bana. Ne yapacaksın yahu anahtarımı? Ali Emiri Burhan Bey'den anahtarı alır. Burhan Bey'in dükkanı, sahaf dükkanının üzerine kilitler ve koşar adım evine doğru gitmeye başlar. Ya yolda tanıdık birini bulacak, borç para isteyecek ya da evine gidecek, Üsküdar'daki evine. Oradan eşyalarını satıp geri kalan parayı tamamlayıp o kitabı alacaktır. Ali Emiri koşar adım evine doğru giderken yolda Darülfünun'da edebiyat biri olan, edebiyat hocalarından biri olan Faik Reşat'la karşılaşır. Faik Reşat, Faik Reşat der. Faik Reşat, sakin ol, ne oldu? Ali Emiri. Ali Emiri hemen ona dönüp çok çok önemli bir kitap buldum. Bana hemen 20 lira borç verir misin? Faik Reşat'ın cebinde 10 lira vardır. Çıkartır, Ali Emiri'ye verir. Geri kalan 10 lirayı da evden getirmek üzere ayrılır. Ali Emiri sanki markette yeni bir şeker gelmiştir, onu alacaktır. Öyle bir sevinçle Doğruca Burhan Bey'in dükkanına gider. Artık Burhan Bey'in dükkanında asker gibi önünde beklemektir. Dükkana kimseyi sokmuyor. Parayı alacak çünkü. Para gelecek. Parayı cebindeki parayla birleştirecek ve o kitabı alacak. Faik Reşat 10 dakikaya kalmaz Ali Emiri'nin yanına gelir. Ali Emiri içeri girer ama artık Burhan Bey de bir şeylerden işkillenmiş, kitabın değerinin çok fazla olduğunu anlamıştır. Ali Emiri, Ali Emiri, bu kitabın değeri çok fazladır. Ben de bahşiş isterim der. Ali Emiri Faik Reşat'tan gelen parayı birleştirir. Toplam 30 lira eder. Üstüne de 3 lira bahşiş koyar ve Burhan Bey'e uzatır. Ali Emir'in elinde olan kitap Divan-ı Lugati Türk'ün dünyada tek olan nüshasıdır. Ali Emiri deri kaplı kitabı göğsüne yaslar, Faik Reşat'la kapıdan çıkarlar. Sahaflar Çarşısı kalabalıktır ama Ali Emiri'nin gözü ne Faik Reşat'ı ne Sahaflar Çarşısı'ndaki o insan kalabalığını görmektedir. Kitabı göğsüne yaslamış ama biraz da çelaşlı. Sanki arkadan Burhan Bey çıkacak da Ali Emiri, Ali Emiri, kitabımı geri getir. Ben o kitaba 100 altın, 200 altın istiyorum diyecek gibi heyecanlanır. Ama öyle bir şey olmaz. Sahaflar Çarşısı'nın taş kapısından çıktıktan sonra Ali Emiri içten içe bir elhamdülillah çeker. Faik Reşat'ı hiç görmezden zaten gelir, doğruca evine gider. Kapısını açar, hızlı adımlarla evinin merdiveninden yukarı çıkar ve masaya oturur. Günlerce, saatlerce, haftalarca kitabı okur. Okur, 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 okur. Okudukça keyfe gelir. Öyle bir kitap sevdalısı Ali Emiri Bey. Kendisi Diyarbakırlı. 1857'de doğmuş. Telgrafçılık öğrenmiş. Arapça, Farsça eğitimi almış. Baba şair, dede şair. Kendisi de şair ve yazar. Telgrafçılığı öğrendikten sonra memuriyeti kazanmış ve Anadolu'nun her yerini gezmiş. Mısır'a, Kahire'ye, Anadolu illerine, Balkanlara gitmiş. Her gittiği yerde kitap toplamış. Kutu kutu kitaplarla döndüğü söylenir İstanbul'a. Ali Emiri yukarı kata çıktıktan sonra masasına oturup kitabını okumaya yaparken adet olduğu üzere de her akşam kıraathaneye gider. Yeni bulduğu kitaplar hakkında oradakilerle konuşurmuş. Bu akşam daha bir heyecanla gitmiş kıraathaneye. O kadar keyifli, o kadar keyifli ki. Oturmuş kıraathaneye, hemen bir çay gelmiş önüne. Başlamış sohbete. Beyler, öyle bir kitap buldum ki bu kitap kitap değildir, Türkistan'ın ta kendisidir. Hani Arapların da böyle dil bilgisi kitapları var ya, işte bu onlarla eş değerdir. Bu kitap aynı zamanda Hazreti Yusuf'la da eştir. Hani Hazreti Mısır'ın köle tüccarları tarafından çok ucuza satıldı ya köle pazarlarında, ama sonra değeri Mısır'da kat ve kat yükseldi, değerlere biçilemedi. İşte ben de bu kitabı çok ucuz bir miktara 30 liraya Sahaflar Çarşısı'ndan Burhan Bey'den aldım. Ve şu anda dünyanın en değerli kitabını elimde tutuyorum der.
Ali Emiri bütün heyecanıyla Divan-ı Lugat Türk'ü anlatırken tabi İstanbul'da, Anadolu'da, Türk coğrafyasında bu kitabın namı, sesi, güzelliği duyulmaya başlar. Herkes o kitabı görmek ister. Bunlardan birisi de o dönemin ünlü kimselerinden biri olan Ziya Gökalp'tir. Gökalp kitabın bildiğini kimseye göstermek istemez. Gökalp tabi böyle bir muhterem şahsiyet karşısında pek bir şey demeden evden ayrılır. Kitabın namı her yerde duyulmuş. Ali Emiri bu kitabı görmesi için tek bir kişiyi ister. O da Kilisli Rıfat Bey. Rıfat Bey'e haber gider. Rıfat Bey hemen takım elbisesini giyinir, fesini başına geçirir. Hızlı adımlarla Ali Emir'in evine gider bir ikindi vakti. Kapıyı çalar, tık tık tık. Kapıyı açar Ali Emiri. Buyur der. Hemen yukarıya çıkartırlar, buyur ederler. Yukarı çıktığında Kilisli Rıfat masanın üstünde ortasından ikiye ayrılmış bir şekilde Divan-ı Lugati Türk'ü görür. Kitap ortadadır. Ali Emiri, Rıfat, ben bu konuda bir tek sana güvenirim. Kitap buradadır. Bir bak, çok yıpranmış, çok hasar almış. Sen bunu düzenleyebilir misin? Tamir edebilir misin? Bir incele. Kilisli Rıfat, inşallah yaparız der. Oturur masanın başına, kitabı okumaya başlar. Bakar kitaba, kitabın şirazesi kaymıştır. Sayfaları birbirine karışmıştır. Ondan sonra sayfa numaraları yoktur, başlıkları yoktur, mürekkebi birbirine karışmıştır. Tam mı değil mi? O bile belli değildir. Ama her şeye rağmen kitabı düzenlemeye, o kitabın düzenlemesini yapmayı kabul eder Kilisli Rıfat. Ali Emiri bunun üstüne çok sevinir ve şöyle der. Ben evimin yarısını sana vereceğim. Müsait olduğun vakitlerde gel burada bu kitabı bana tamir et. Tamam der Kilisli Rıfat çok da şaşırarak bu cevaba. Ali Emiri bunu söyledikten sonra tabii çalışmalar başlar. Aradan 2-3 ay geçer. Tabii 1914 Birinci Dünya Savaşı'nın zor yılları. Her zorluğa rağmen Kilisli Rıfat çok azimli, gece gündüz çalışarak Divan-ı Lugat Türk'ü tamamlar. Bitirdikten sonra Ali Emiri'ye gösterir. Ali Emiri çok sevinir. Artık kitabın sadece basım işi kalmıştır. Lakin Ali Emiri buna pek yanaşmaz. Kitabını matbaaya vermek istemez. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Ali Emiri bir türlü ikna edilememektedir. O sırada Gökalp Kilisli Rıfat Bey'i Üsküdar'da görür. Rıfat, Rıfat der. Böyle bir kitap var. Ben bu kitaba sevdalandım. Ama bu kitabın Türkistan coğrafyasına yayılması lazım. Anadolu'ya yayılması lazım. Biz bu kitabı matbaaya vermemiz lazım der. Ama nasıl yapacaklar? Kilisli Rıfat der ki Talat Paşa bize yardımcı olabilir. Talat Paşa'nın sözünü geri çevirmez der Ali Emiri. Ama ne Ali Emiri'nin Talat Paşa'nın huzuruna gitmesi ne de Talat Paşa'nın Ali Emiri'nin huzuruna gitmesi pek uygun kaçmamaktadır.
Bunun üzerine bir plan yaparlar. Artık Ramazan gelmiştir. Ali Emiri çok sevdiği Adliye Nazırı İbrahim Bey tarafından iftara davet edilecek. O sırada kahve içme faslına geçildiği zaman da Talat Paşa arkadaşlarıyla oraya gelecektir. Plan yapılır. Adliye Nazırı İbrahim Bey Ali Emiri'yi evine çağırır. Güzelce yemekler yenilir, kahveler içilir. O sırada kapı çalar. Tak tak tak. Talat Paşa yanında 5 arkadaşıyla misafirliğe gelmiştir. Yukarı buyur edilirler ve sohbete başlanır. İbrahim Bey ilk önce tabi Ali Emiri'yi gösterir, onu sunar. Talat Paşa zaten tanımaktadır onu. Hemen onu övmeye başlar. Divan-ı Lugat-ı Türk'ten sözü açmaya başlar. Efendim der, siz çok muhterem bir şahsınız. Şu ellerinizi öpsem, şeref kazansam der. O kadar överler, o kadar överler ki Ali Emiri'yi. Ali Emiri sonrasında günlüklerinde okuduğumuzda o gece der en az 33 defa estağfurullah çekmişimdir. Öyle bir gece. Sohbet edilip koyulaştıktan sonra Talat Paşa asıl meseleye gelir. Ali Emiri der. Bizim bu kitabı matbaaya verip çoğaltmamız lazım. Bu kitabı bütün Türk coğrafyası, bütün Anadolu okuması gerekir. Ali Emiri buna çok sevinir. Lakin bir ricada bulunur. Bu kitabı sadece Kilisli Rıfat Bey düzenleyecek, o başında duracaktır. Talat Paşa bunu çok mutlu bir şekilde kabul eder. Ardından Ali Emiri der, sen şu an neyle uğraşıyorsun? Ne işle meşgulsün? Ali Emiri, efendim devlet memuriyetinden emekliyim. Başka bir iş yapmam, kitap toplarım, kitapları severim. Talat Paşa bunun üstüne Ali Emiri der, ne istiyorsun benden bunun üstüne? Sana nazırlıklar verelim, sana sefirlikler verelim, seni bakanlığa aldıralım, her yere aldıralım, ne istersin? Ali Emiri, ben bu memleketime görevimi tamamladım. Bundan sonra hiçbir memuriyetin benim için bir değeri yoktur diye karşılık verir. Ardından o zor günlerde Birinci Dünya Savaşı'nın o mürekkep, kağıt, harf bulunamadığı, harfe mürekkep bulunamadığı devirlerde, günlerde Kilisli Rıfat yeni aldığı deri çantasında Divan-ı Lugat-ı Türk'ü saklayarak basıma hazırlar. Ve 1914'ün son günlerinde basım olur ve Divan-ı Lugat-ı Türk bütün Anadolu coğrafyasına tanıtılır. Ali Emiri Efendi, dediğimiz gibi Diyarbakırlı, kitap sevdalısı. Hatta öyle bir rivayeti var ki bir kitap için İstanbul'dan kalkıp Mısır'a gittiği söylenir. Kahire'ye gittiği söylenir. Üstad Yahya Kemal Beyatlı Diyarbakırlı Ali Emiri için onun ölümünden sonra şöyle bir gazel yazmıştır. Muhtaç isen füyüzana esnafı bendinin, diz çök önünde şimdi Ali Emiri Efendi'nin. Amit o şehri nur, övünsün ilelebet, fazlu faziletiyle bu necdi bülendinin.
İklimi Rum'u gezdi 30 yıl taraf taraf, bir maksadıyla tabi nefaiz pesendinin. Yekpare nur olan bu kütüphane-i nefis, yekpare servetiydi bu alemde kendinin. Evet, Ali Emiri 16 bin matbu ve yazma eserini Millet Kütüphanesi'ni kurmak için bağışlamıştır. Millet Kütüphanesi şu anda Fatih'te halen açık bir şekilde kullanılmaktadır. Efendim, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın etkin projesi kapsamında ben de bugün Etkin Kütüphane projesi kapsamında ben de bugün sizlerin evine konuk oldum. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Gününüz ve dahi her işiniz hayırlı ve de uğurlu ola.